Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin birbirinden güzel muhteşem kamera arkası görüntülerini getirmeye devam ediyorum. 58. bölüm çekimleri devam ediyor. Yeni bölümü çekimlerinden birbirinden muhteşem görüntülerini set oyuncularından gelen yepyeni paylaşımlarını sizler için bir araya toplayarak anında yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de yeni bölüm çekimlerinden yepyeni görüntüleri ve kamera arkası muhteşem kareleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.